Global çapta firmaların kendisine göre düzenlediği bir alıcının yolculuğu şeyi var, adımları. Aslında tüketici karar alma süreciyle neredeyse birebir örtüşüyor. Bu dört adımdan oluşuyor. Birinci adım işin farkındalık kısmı. İkincisi değerlendirme, üçüncüsü karar ve sonuncusu da karar sonrası süreç. Peki, tek tek gidelim. Buralarda neler yapmak lazım, neler yapılıyor? Farkındalık adımı. Farkındalık adımındaki en önemli, en kritik konu şu. Fayda sağlamamız lazım. Üretilecek içerik, üründen, servisten bağımsız, öncelikle ilgili tüketicinin problemini çözmeye, ihtiyacını dindirmeye yönelik olmalı. Çünkü bu süreçte daha tüketici ne istediğinin de çok farkında değil veya kendisi için doğru ürün veya servisin çok farkında değil. Öyle olduğu için önce farkındalık sağlatmak amacıyla üretilen içeriklerde e, ana amaç fayda sağlamak olmalı. Birçok araştırma var Google'la ilgili. Pardot bir e, pazarlama otomasyon firması. Onun bir araştırması. Tüketiciler karar almadan önce yüzde yetmiş iki, yüzde yetmiş ikisi Google'a gidiyor. Çok bariz bir zaten gerçek ve data. Peki bu süreci düşünerek, insanların yüzde yetmiş ikisinin Google'da arama yaptığını düşünerek ne tip içerikler hazırlanması lazım bu süreçte? İşte burada how to, when is, nasıl, neden gibi soruların arkasında yazılan içerikler ön plana çıkıyor. Şimdi how to write a blog post, nasıl blog post yazarım diye aradığınızda başka bir pazarlama otomasyon firması olan HubSpot'un içeriği birinci sırada çıkıyor. Çünkü onlar neredeyse Google nezdinde bu aramaya en uygun sonucu veriyor. Ve bu sonucun içerisinde de HubSpot'u satma gibi bir dert yok. Tamamıyla tüketiciye fayda sağlayıp onların blog post üretmesine ve blog post üretmekle ilgili kullanacağı aslında farklı özelliklere dikkat çekiyor. Bu aşamada bir konu daha var. Evergreen Content. Duyanlarınız vardır. Türkçesine ölümsüz içerik diyelim. Ölümsüz içerik biraz şöyle bir şey aslında. Böyle çıtır çerez, hızlı tüketilecekten ziyade belirli konularla ilgili derinlemesine bilgi sağlayan, bugün yazdığınızda belirli durumlarda update ve güncellediğiniz durumda beş sene sonra, altı sene sonra da trafik alabileceğiniz içerikler. İşte Evergreen Content tam olarak bu aşamada çok önemli hale alıyor. Biraz önce verdiğim HubSpot örneği aslında bir evergreen içeriğe örnek.
Peki ne tip içerik çeşitleri burada üretilebilir? Ben bütün sunum boyunca içerik çeşidine çok takılmıyorum. İçeriğin aslında e, içeriğine şey yapıyorum, e, önemsiyorum. Ama burada çoğunlukla gördüğümüz sosyal medyadaki postlar, blog postlar, white paper dediğimiz daha böyle makalemsi içerikler ve sektör ve analiz raporları bu aşamada fayda sağlıyor. Burada ağırlıklı B iki B konuşuyor gibi durumdayız ama B iki C'de de daha ilham verici içerikleri, yani burada da işte bir Oreo örneği var. Yani günün sonunda sattığı üründen çok çok daha e, farklı içerikleri ürettiği ve tamamıyla kullanıcılara ilham verdiği ve kullanıcılarla etkileşime geçtiği bir içerik mantalitesi var. Yani önemli olan farkındalık aşamasındayken tüketicinin daha ürün ve servisle ilgili aşamada, satın alma aşamasında olmadığını bilmek. İkinci kısım, değerlendirme. Bu kısımda tüketici artık belirli konularla ilgili bilgi ve fikir sahibi ve belki bazı alternatifleri var ve değerlendirmeye başlıyor. İşte tam değerlendirmeye başladığı esnada içerik pazarlaması anlamında tutarlılık ve süreklilik çok önemli bir hal alıyor. Yani bizim artık değerlendirme aşamasına geçen kullanıcıya da bu kullanıcıların, bu tüketicilerin, potansiyel tüketicilerin daha önce bizlerle bir şekilde temas ettiğini düşünerek sürekli ve tutarlı içerik paylaşımında bulunmamız gerekiyor. Bir örnek vereyim. Burada pazarlama otomasyon tool'larından faydalanılabilir. Daha önce gelmiş, sitenizden bir e-book indirmiş kullanıcının indirdiği e-book'a göre otomatik olarak bir e-mail alması. Aslında içerik olarak geldiği safhanın artık farkındalıktan daha değerlendirme sürecine geçtiğini düşünerek e, hareket etmek. Peki, burada biz tüketicinin değerlendirme sürecinde olduğu ile ilgili nereden şey alabiliriz? Ee, nereden tüyo alabiliriz? Yine Google. Yine Pardot'un aynı araştırması diyor ki, tüketiciler karar vermeden önce en az iki üç kez Google'lıyor. Bu şu demek, aslında biz daha geniş aramalardan daha spesifik aramalara doğru gidiyoruz. Tam bu esnada işte pazarlamacılar için bir fırsat beliriyor. O da literatürde, sektörde diyeyim, long tail dediğimiz daha spesifik kelimelere göre içerik oluşturmak. B iki C'den bir örnek vereyim. Artık ayakkabı, koşu ayakkabısı aramıyor. Kırmızı renkli erkek koşu ayakkabısı arıyor. B iki B'den örnek vereyim. Artık bir analytics tool'u aramıyor. İşte first click'e göre attribution model e, yapan bir analytics tool'u arıyor. İşte üretilecek içeriğin spesifikleşmesi değerlendirme safhasındaki tüketici için çok ciddi e, fırsat sağlıyor.
Karar. Bu aşama artık farkında olup belirli alternatifleri değerlendiren ve karara çok yaklaşmış kullanıcılar için geçerli. Burada kullanıcı mümkün mertebe ikna edilmeli, teşvik edilmeli ve yaşadığı anksiyete minimuma indirilmeli. Bununla ilgili neler yapılıyor? Çokça gördüğümüz aslında işin teşvik mekanizmasında finansal teşvikler, indirimler, ücretsiz kargolar olduğu gibi veya işin manevi teşvikleri, sosyal sorumluluk dokunuşları veya da mesela bir cyber security firmasısınız, ürününüzü, servisinizi satmak istiyorsunuz. Birazcık böyle korkutarak aslında işin ikna safhasında teşvik edici e, içerikleri kullanabiliyoruz. Burada kullanılan anksiyeteyi düşürücü içeriklerde çoğunlukla e, garantiler, kolay iadeler B iki C'de. B iki B'de de çoğunlukla şunu görüyoruz. Zaten artık böyle direkt bir e, teknoloji ürünü almak gibi bir dünya kalmadı. Ne yapıyoruz önce? Bir demo, değil mi? Bir ücretsiz kullanım. Artık çoğu ürün önce bize ücretsiz olarak geliyor, biz ücretsiz olarak şey yapıyoruz, kullanıyoruz. Fayda sağlarken işte o freemium dediğimiz model sonra aslında kendimizi paralı versiyona güncelliyoruz. İş bitmiyor pazarlamacılar için. Karar verdikten sonra da dediğim gibi tansiyonun yükseldiği bir an var. Bu an çok kritik. İkiye bölüyorum buradaki kritikliği. Birincisi, buradaki artık doğru kararımı ver, verdim mi diye e, anksiyete yaşayan, yaşayan, tansiyonu yükselmiş tüketicinin yanında olursak, ona satın alma sonrasında doğru bir deneyim sağlarsak, e, memnun kalma ve sadakat oranında ciddi bir artış oluyor. Belki daha da önemli bir şey var. Bu tüketici, olumlu bir deneyim yaşayan tüketici, gidip dijitalde bizle ilgili olumlu iz düşümleri bırakmaya başlıyor. Google'ın ZMOT diye bir konsepti vardı. iki bin on bir on iki yıllarında birazcık daha ön plana çıkan. Diyordu ki kullanıcılar karar vermeden önce zero moment of truth, yani gerçekliğin sıfırıncı durumunda bir şey yaşarlar, deneyim. Ve orada şunu söylüyordu. Bir tüketicinin karar aldıktan sonraki deneyimi ve oluşturduğu içerik diğer tüketicinin ZMOT'u oluyor diyordu. Yani aslında bir tüketicinin oluşturduğu bu içerik diğer tüketicinin farkındalık, değerlendirme ve karar süreçlerini birebir etkiliyor. Özellikle ikna safhasında daha önceki kullanıcıların yorumları e, yapılan birçok araştırmada e, en etkili faktörler arasında en üst sıralarda geliyor.